Herkese merhabalar. sekiz A sınıfında basınçla ilgili bazı deneylerimiz var. Bunun için bir şişeye mürekkepli su doldurduk. Bir şişemiz daha var şurada. Gençler saklıyor onu arkalarında. O da büyük bir şişe. Ee, sonra plastik bir elastik balonumuz var. Bunu kullanmayacağız. Bir U borumuz var. Hunimiz var. Efendim bir plastik borumuz var. Bir pipetimiz var. Biraz suyumuz var. Ee, öncelikle açık hava basıncıyla başlayalım. Şimdi burada yakından bakarsak şurada bir delik var. Bunu akşamleyin ısıttım, çiviyle bir delik açtım. Şimdi parmağımı koyup şöyle bırakıyorum. Delik var. Akmıyor. Hayır, delik yok orada hocam diyenler için kapağı gevşetiyorum. Kapağı gevşetiyorum. Gördüğünüz gibi kapağı gevşettiğimde akıyor. Ama kapağı kapattığımda şöyle sıkmazsam, sıkmazsam akmıyor. Bu olayın sebebi nedir? Burada şişe içerisinde belirli bir basınç var. Dışarıda ise atmosfer basıncı var. Atmosfer basıncından dolayı iç basınçla dış basınç birbirine dengeleniyor ve açık hava basıncı delik olmasına rağmen suyun akmasını engelliyor. İşte sorularda çıkacak bir soru tipi. Delik var ama akmıyor. Açık hava basıncından dolayı. Şimdi de şu şişemizi alalım. Getir sadece şişemizi. Bunun için şu çöp kovasını şöyle bulunduralım. Şöyle. Şişemizin, gel kameramancığım. Üç tane delik var görüyorsunuz şurada. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Değil mi? Erzurum'a selamlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Şöyle bunları tabii biraz da hava aldıralım. Gördüğünüz gibi bakın en alttaki en uzağa, en üstteki en yakına akıyor. Nedir? Sıvılarda basınç aşağıya indikçe artar. İşte bu deney en alttakinin en uzağa, en üsttekinin en yakına aktığını gösteren deneyimiz. Sıvılarda basınç derinlik arttıkça artar. Tabii ki kapağı kapattığımda üsttekinden su damla damla akıyor. Ama kapağı açarsam bu akış gördüğünüz gibi gayet düzgün oluyor. Gözüküyor değil mi kamerada Yusuf? Suyun akışı.
Görüşüyor, görünüyor.
Evet. İşte derinlik arttıkça sıvıların basıncı artar.
Olayının gösterimini de yapmış olduk. Bunu da kenara koyuyoruz. Yatırdık onu da. Şimdi gelelim, gelelim. Şimdi burada bir pipetimiz var. Pipetimizin içerisine şuradan biraz su koysak, bu su da mürekkepsiz. Biraz mürekkepli hale getirelim. İçindeki gözüksün diye yani. Biraz mürekkep damlattım oraya. Tabii ellerimiz biraz mürekkep oldu ama her şeyi bilim için deyip kendimizi kandıralım. Evet. Elimizi yıkıyoruz. Şimdi bunun içerisinde su var. Kamerada gözüküyor.
Evet.
Bakın su var. Şimdi ben bunun şu ucuna parmağımı tıkıyorum. Ve aşağı doğru tutuyorum. Dikleştiriyorum. İçinde su var. Mürekkepli su var. Peki parmağımı kaldırıyorum. Ne oldu? Demin ki delik şişeyle aynı mantık oldu. Eğer ki bunun içerisinde su varken sen bunun bir yerini kapatırsan burada bir iç basınç var. Bu da atmosfer basıncıyla dengelenir ve artık o aşağı akmaz. Ama sen bunu açtığında üstteki açık hava basıncı onu aşağı doğru ittirir ve dökülür. İşte bu da açık hava basıncının günlük hayata etkileriyle ilgili bir kolay deney. Diğeri de şu. Bir hunimiz var. Sacitciğim tutar mısın canım? Sacit benim yeni asistan. Hemen şurada bir balon vardı. Kestik, ucu burada. Balonu da Sacit buldu. Onun için onu asistan yaptım. Ben tam zamanında çekeyim. Gel buraya gel. Şimdi ne yaptık? Bir tane şöyle içinde bakın su varsa attırıyor. Böyle bir şey yaptık. Bunu buraya koyduk. Bunun bir ucunu da şuraya geçiriyorum. U borusuna. U borusuna biz az önce mürekkepli su koyduk. Evet. Şimdi herkes bunun eşit olduğunu görüyor mu? Bakın şimdi hafifçe dokunuyorum buraya. Oynuyor mu?
Evet oynuyor.
Yani daha çok dokunursam fışkırır bile yani. Hani buraya hızla bir tane vursam fışt, gider yani. Ben de izleyeyim bir. Ne kadar olduğunu göreyim. Evet. Şimdi amacım şu. Yine bunu şu yoğurt kabında su var. Bunun içerisine daldıracağım. Daldırdığımda acaba bunun seviyesinde değişim olacak mı? Bunun içerisinde beraber taktık, hiçbir şey yok. İçinde hava var sadece. Şimdi bunu koydum. Seviyeye bakın bakalım. Bu seviye artıyor mu?
Artıyor.
Artıyor.
Artıyor mu?
Evet.
Evet.
Şu an en dibe indirdim.
on beş.
On bir.
Evet, şimdi tekrar geri çıkarıyorum yavaş yavaş.
on.
Gördüğümüz gibi nedir? Bunun içerisinde hava vardı. Bu hava bu elastik balondan dolayı suyun içine girdiğinde eğer aşağı inmesinde biraz daha sıvı basıncı artıyor. Bunu içine doğru ittiriyor. İttirdikçe buradaki hava da gidiyor ve o havayla bu taraftan ittirip mürekkepli suyu buraya doğru yükseltiyor. İşte bu bize sıvıların basıncının derinlik arttıkça arttığını gösteren bir çalışma. Evet. Şimdi durduralım, duraklatalım. Sacit'ten bir istek deneyi var. Onu yapalım. O da şu. Sacit diyor ki bunların içerisine böyle yaklaşalım. İçerisine eşit seviyede su koyalım diyor. Mesela buna buradan biraz daha koyalım. Seviyesi eşit olsun. Eşit mi şu an Yusuf?
Hayır.
Eşit oldu mu?
Hayır. Evet, şu an eşit oldu.
Eşit şu an. Evet, eşit şu an
Eşit oldu, evet.
Eşit. Tamam. Şimdi şunu deneyeceğiz. Sacit'in isteği üzerine. Bu dar bir kap. Bu ise geniş bir kap. Burada U borusunun ayarları bozulmuş. Bir dakika, hemen düzeltelim ayarlarını. Çıkmıyor orası. Şurayı çıkartalım. Evet, eşitlendi mi? Eşitlendi. Şimdi bu küçük kapta hemen sen çekimini yap. Küçük kapta aşağı doğru indiriyorum, indiriyorum. En dibe kadar indiriyorum. En dibe indiğinde kaç oldu?
On altı.
on beş. on beş civarı.
On beş buçuk
on beş buçuk gibi.
on beş, on beş, on beş.
Peki aynı şeyi büyük kapla yapıyorum. Seviyesi aynı. Dibe indirdim şu an.
Biraz yine on beş buçuk gibi.
Bir tık küçük.
On beş buçuk gibi, evet.
Yine on beş buçuk. O halde buradan da şu çıkar mı? Sıvılarda kabın genişliğinin önemi yok.
Evet.
Önemli olan yoğunluk ve yükseklik. Yani neresi, kabın ne kadar derininden baktığın basıncı etkiler. Ve açık hava basıncı ile ilgili bir deneyimizde klasik kağıt bardak deneyi. Yasemin'ciğim, kağıdını alabilir miyim canım? Evet, Yasemin bize en değerli kağıtlarından bir tane verdi. Herkese vermez. Bana veriyor kağıdı. Ve yaptığım şey şu. Koydum. Elimi koydum altına ve kağıdımız duruyor. Yani bunda hiçbir hile yok. Herkes bu deneyi yapabilir. Sadece hızlı çevirirseniz ee, kağıt gidebilir. Bakın aradan biraz yaklaş Yusuf. Bakın aradan biraz su kaçtı. Yavaş yavaş su e, kağıt tarafından emildikçe dedim emdi ve açık hava basıncını yendiği zaman aşağıya düşüyor.
Olay burada nedir? İç basınçla açık hava basıncı birbirine eşit olduğunda kağıt burada duruyor ama kağıt ağırlaşıp artık basıncı yendiğinde aşağıya düşüyor. İşte böylelikle basınçla ilgili bazı deneylerle konunun daha iyi pekişeceğini düşündük. Herkese teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız da e, sevdiklerine el sallayabilirler.
Bizim sevdiğimiz
Baban, anan.
Sevdiğin anam yani.
Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Sıvı basıncıyla ilgili olarak bir deney yapacağız. Deneyimizin hazırlık aşamasında büyük bir şişe aldık. Plastik şişe. Bir de küçük şişe aldık. Bir tane çivi, bir tane de karga burun dediğimiz penseden aldık. Şimdi çiviyi ısıtıp bu şişede üç tane delik açacağız. Bu şişede bir tane delik açacağız. Şimdi ısıtıyoruz. Isıtma işlemi tehlikeli olduğu için bu bölümü göstermeyeceğiz. Evet, şimdi şişenin altından bir delik açalım. Gördüğünüz gibi çivi oradan bir delik açtı. Sonra buna açıyoruz. Bir, iki ve tabii soğumaya başladı. Evet, üç tane deliğimizi açtık. Şimdi deneyimizin yapım aşamasına geçebiliriz artık.